Şampiyonlar son düzlükte kazanır. At yarışlarının yeni adresi Son Düzlüğün sunduğu Foto Finiş başlıyor.
Bu programda ürün yerleştirme yapılmaktadır.
Efendim herkese günaydın. Bugün 16 Şubat Pazartesi sevgili dinleyiciler. Son düzlüğün sunmuş olduğu Foto Finiş an itibariyle başladı. Ben Ufuk Demir. Bugün sizlere Bursa ve Şanlıurfa yarışlarını değerlendireceğiz. Bursa'da sevgili Aykut hattımızda olacak. Aykut Balcı. Şanlıurfa'da ise Menderes Avşar hattımızda olacak ve bu yerlerin programı ile ilgili değerlendirmelerde bulunacağız. Bursa'da saatler 14.30'u gösterdiğinde günün ilk koşusu handikap 13 mücadeleyle start alacak. Şanlıurfa'da ise gene saatler 18.30'u gösterdiğinde 7 koşuluk programın ilk koşusu 7'li Plase ve 7'li Ganyan'ın ilk ayağı da şartlı 4 yaş Arap atlarına mahsus 1900 metre kum pistte koşulacak. Evet, sevgili Aykut Balcı demiştik. Kendisi de şu anda hattımızda. Bursa yarışlarını değerlendireceğiz. Aykut günaydın.
Günaydın Ufuk'cum, iyi yayınlar, herkese bol şanslar diliyorum.
Nasılsın, iyi misin? Nasıl geçti hafta sonu?
İyiyim. Ya biraz yoğunluk vardı tabii ki ama iyiyim genelinde. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Şimdi yarışseverlere faydalı olabilmek için Radyospor aracılığıyla tuttuklarımızı sunacağız diye düşünüyorum.
Evet, o zaman başlayalım istersen. Günün ilk koşusuyla birlikte handikap 13 mücadele, 3 yaşlı İngilizler 1200 metre kum pistte start alacaklar. Aykut, burada toplamda 8 isim. Deklarelli 2 numaralı Beylerin Beyi koşunun favorisi gözüküyor. Neler söylersin ilk koşu itibariyle?
Ya ben burada bir numara Golden Score'dan bahsedeceğim. Zaten burada baktığım zaman meydandan çıktıktan sonra handikap 13 koşuyorlar. Aslında birbirine denk gibi gözüküyor ama Golden Score mesafenin kısa olması lehine gözüküyor. Son yarışında da İzmir'de çıktığı gibi force etmişti. Beyaz bayrak aynı yarışı yapmıştı. Ben bir numara Golden Score'un bugün geçeceğini düşünmüyorum. Yarışseverlere bank olarak vereceğim.
Evet, günün ilk koşusunda hem 7'li plase hem de 7'li Ganyan'ın ilk ayağını oluşturan koşuda 1 numaralı Golden Score bankosu geldi. Sevgili Aykut'tan birinci koşuda Bursa'da 1 numaralı Golden Score banko. Geldik günün ikinci koşusuna, şartlı 3 mücadele, 4 yukarı İngilizler 2100 metrede start alacaklar. Burada da 7 numaralı Angel of Gold koşunun %30'luk oynanma oranıyla favorisi. 3 numaralı Grand Mission'da 1,5 milyon bedelle satılık olarak koşuya katılıyor. Şartlı 3 mücadele Aykut, neler söylersin altılı Ganyan'da ilk ayağında?
Evet, altılı ganyanın ilk ayağında uzun mesafe bu yarışta ben 5 numara Lord Protector'u alternatif bank olarak vereceğim. Nedeni şu, Yarış süratli gidecek. Mecburen süratli gidecek. Eski gücüne kavuşmuş gördüm. Son İstanbul 2 yarışında iyi gruplarda mücadele etti. Yarışın süratli gitmesi lehine gözüküyor. Sonlarda kuvvetli gelecektir. 5 numara Lord Protector. Ben bugün bir aksilik olmazsa kazanan taraftan yana olduğunu düşünüyorum ve kazanmasını bekliyorum. Ama tabii ki favorimiz kötü koşarsa yarış gören artan nefes kondisyonuyla Bursa idman pistinde inanılmaz sağlıklı gördüğüm bir 2 numara Ağustos Ahmet var. 1 numara Koç Arslan, jokeyine her yerde cevap veren bir isim ki çok formda. 7 numara Angel of Gold, iki tane üçüncülüğüne bakmayın, iyi yarışlar sergiliyor. İçeriden böyle hani o da önlere yakın gitmek istiyor. Yazılır mı? Evet yazılır. 6 numara Şen Akyüz. İdmanlarında Nurettin Şen kendi alıyor bu safkanı. Çok çok iyi durumda olduğunu da öğrendim. Son olarak da 3 numara Grand Miskin diyeceğim. 5 numara benim alternatif bankom. Rakip yazmak isteyenler 2, 1, 7, 6, 3 değerlendirebilirler Ufuk'cum.
Evet, altılı ganyanın ilk ayağında ikinci koşuda Bursa'da sevgili dinleyiciler 5 numaralı Lord Protector, 5 numaralı isim Lord Protector, alternatif bankom dedi sevgili Aykut. Ama geniş oynuyorsanız, buraya at yazmak istiyorsanız biraz kalabalık tuttu. 2 numaralı Ağustos Ahmet, 1 numaralı Koç Arslan, 7 numaralı Angel of Gold, 6 numaralı Şen Akgüz ve 3 numaralı Grand Mission yazarak bu koşuyu geçebilirsiniz dedi. 5 alternatif banko ama rakip 2, 1, 7, 6 ve 3. Bursa'da ikinci koşuda sevgili dinleyiciler geldik günün üçüncü koşusuna, Maiden mücadele. 1400 metrelik kum pistte start alacaklar. Çelik Toynak 1 numaralı Çelik Toynak ve 2 numaralı Emir Hat şu anda koşunun favori isimleri. Bu koşuda neler söylersin?
Tam bu yarışı banko yazacağım Ufuk'cum. Nedeni şu, yaklaşık 6 ay aradan sonra Bursa'da çıktığı pist sulu da olsa bir üçüncülük elde etti Çelik Toynak. Önlere yakın gidiyor. Ben hatta kazanır falan demiştim. Orada hatta hakim olmuştu içerideki ata. Ama bence nefes yönünden etkilendiğini düşünüyorum. Bugün yani 6 ay aradan sonra çıktıktan sonra 800 metre işlerine baktığım zaman çok çok sağlıklı gözüküyor. Ben bugün bir aksilik olmazsa bir numara Çelik Toynak'ın kazanmasını bekliyorum. Yarışseverlere bank olarak önereceğim.
Evet, 1 numaralı Çelik Toynak vermiş olduğu arada biliyorsun diskalif olmuş.
Evet.
Yani yasaklı madde rastlanmış. Ondan sonra 6 aylık aradan sonra tekrar gelip yani bir sakatlık geçirmemiş, onu söylemek istiyorum aslında burada. 1 numaralı Çelik Toynak müthiş de bir orijine sahip aslında baktığımız zaman pedigrisinde. Bugün için kazanmaya yakın isim olduğunu söyledi sevgili Aykut. 1 numaralı Çelik Toynak günün banko ismi, Recep Ketme ile start alacak günün 3. koşusunda. Geldik günün 4. koşusuna, kısa vade 7 mücadele Aykut. 4 yukarı Arap atları 1400 metre kum pistte start alacaklar. Hulki koşunun %36'lık oynanma oranıyla favorisi. El değiştirdikten sonra farklı bir yarış karakterine büründü adeta. Kolay kazanmaya başladı Hulki. Neler söylersin?
Kesinlikle öyle. Çok formda. Seri stiliyle beyaz bayrak aynı yarışı yapmak isteyecek. Ama Hulki rahat kalır mı sence önde? Önemli soru bu. Yani buradaki yarışın gidişatına bakmak lazım. Ben geçen yarış Dündarzade'nin bekleme yarışı yaptığını, bu sefer Hulki'yi rahatsız edeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Tabii 1 numara Hulki benim favorim. Kapışmadan eğer Dündarzade Hulki'ye rahat, rahat bırakmayıp sonlarda kuvvetli gelecek bir 5 numara Hızlı Çocuk gerçeği var. Ben Hızlı Çocuksuz asla altıda oynamayacağım bugün. Son olarak da 2 numara Dündarzade diyeceğim. Son yarışına aldanmıyorum. Bu yarış iyi koşacaktır. Benim sıralamam 1-5-2.
Evet, günün dördüncü koşusunda kısa vade 7 mücadelede 1 numaralı Hulki favorisi sevgili Aykut'un ama 5 numaralı Hızlı Çocuk gidişat lehine olabilir, sonlarda etkili gelebilir dedi. 5 numaralı Hızlı Çocuk'tan sonra son yarışın ölçü almadı. 2 numaralı Dündarzade önerdi. 3 ismi sıraladı. 1-5-2 günün dördüncü koşusunda Bursa'da sevgili dinleyiciler 1-5-2 sıralamasını uygun gördü sevgili Aykut. Geldik günün 5. koşusuna, aynı zamanda Altılı Ganyan'da 4. ayağını oluşturuyor. Bu koşu şartlı 4-3 yaşlı İngilizler 1400 metrede start alacaklar. Burada da koşunun ağır favorisi var. O da 2 numaralı Hard Runner, %55'lik oynanma oranına sahip. Bu koşuda neler söylersin?
Evet, geçen AGF'si de %60'larda 70'lerdeydi Hard Runner'ın ama Çelik Mengene'ye geçildi.
Hı hı.
Rövanş almak için çıkacak. Seri bir isim Hard Runner. Tamam eyvallah ama Çelik Mengene de formda geçti geçen yarışında. Ben gene 1 numara Çelik Mengene benim favorim. 2 numara Hard Runner rövanş almak isteyecek seri stiliyle. Ama ben çok iyi bir at buldum, yani böyle safkandan bahsedeceğim. 3 numara Probola. Yani eğer yarış çok süratli giderse, ben bu safkanın bir yarışını hatırlıyorum, birinci olduğu yarışta. İşte organizasyon falan önde kapışma yaparken bu dışarılardan çok kuvvetli gelip birden ayırmıştı. Eğer çok sürate binerse dışarıdan kuvvetli gelecek bir 3 numara Probola izleyeceğiz. 1-2-3 yeterli gibi gözüküyor.
Evet, Bursa'da baktığımız zaman günün 5. koşusu Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 1 numaralı Çelik Mengene tekrar rövanş mücadelesinde rakibine rövanşı kaptırmayacağını düşünüyor Aykut ama rakip olarak tabii ki 2 numaralı Hard Runner, bir de sonlarda etkili gelmesini beklediği, yarışın süratli gitmesinin lehine olacağını düşündüğü 3 numaralı Probala dedi ki o da gelirse son derece cazip. Şu anda %6'lık oynanma oranı var. Günün 5. koşusunda sıralaması 1, 2 ve 3 şeklinde Bursa'da. Geldik günün 6. koşusuna. Maiden'ın bölünen diğer ayağı 1400 metre kum pistte start alacak. 10 isim var. Burada da Bala Türk %34'lük oynanma oranıyla favori. 3 numaralı Fırtına Demir ve 4 numaralı Datça'da hem ikinci isim olarak değerlendirmiş hem de koşuya ekürü olarak katılıyorlar. Neler söylersin Aykut bu meydanında?
Ya Balatürk'ü geçen banko oynamıştım. Ya bir türlü kazanamıyor. Seri isim, mesafede orta mesafe kısa çıktığı gibi bitirmeye çalışacak. Bence kazanmaya çok çok yakın.
Hatta kazanır gözüyle bakıyorum. Ufak orta bütçeliler tek yazabilirler. Yok ben altılıyı paraya götüreceğim diyeceklere. Ben burada 8 numara Turbo Bey'i hazırlık durumunu çok çok beğendim. Muhakkak kuponlarda hani geniş oynayanlar yazabilirler. 2 numara Çukurova Efes'i son dördüncülüğü benim için tatminkar. 4 numara Datça ki ben bu atı çok verdim. Sonlarda kuvvetli geliyor. Son olarak da 5 numara General diyeceğim. Ama ben de 1 numara bugün bir aksilik olmazsa beyaz bayrak aynı yarışı yapacağı düşüncesindeyim. Rakip yazmak isteyenler 8, 2, 4, 5 değerlendirebilirler.
Evet, 1 numaralı Bala Türk alternatif olarak risk alan yarışseverler banko olarak değerlendirebilirler dedi 1 numaralı Bala Türk'ü, ama rakip arayanlar 8 numaralı Turbo Bey'i, 2 numaralı Çukurova Efes'i, 4 numaralı Datça ve 5 numaralı Ciniral yazarak bu koşuyu geçebilirler. Rakip olarak 1 numaraya 8 Turbo Bey'i, 2 Çukurova Efes'i, 4 Datça, 5 Ciniral, 1 alternatif banko rakip 8, 2, 4 ve 5 sevgili dinleyiciler günün 6. koşusunda. Evet, geldik günün kapanış ayağına sevgili Aykut. Yamak 2 aprantilere mahsus bir koşu. 1400 metrede start alacaklar. Handikap 15. Emre Efe koşunun %25'lik oynanma oranıyla favorisi, neler söylersin?
Ben 2 numara Tyrex'ten bahsedeceğim. Bir yarış gördü. İdman durumu da çok çok iyi. Ben Safkan'ı tanıyorum. Kilosu ağır olsa da çok etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. Benim net favorim 3 numara Warriors Pass. İstanbul'daki kazandığı yarışta benim zaten favori listemdeydi. Muhakkak kuponlarda olmalı. 4 numara Beyond the Epoch. Epoch bence çok uygun grupta koşuyor. Seri stiliyle yarışı beyaz bayrak aynı yapıp kazanabilir düşüncesindeyim. 2, 3, 4 benim için yeterli bu ayakta. Ama geniş oynayanlar 6 numara Dragon Blue son dakika kendim hani araştırdığımda buldum. Çok çok iyi durumda olduğunu öğrendim. 8 numara Artax biliyorsun seri isim, bir satış koşusunda kazandığı yarış vardı. Şapka çıkartılırdı o yarışa. Son olarak da 1 numara Çavdarlı diyeceğim. 2, 3, 4 ufak bütçeliler için yeterli. Geniş oynayanlar 6, 8, 1. Ben de yarışın favorisi yazmadım. Bilginiz olsun.
Evet, burada 2 numaralı Tyrexis, 3 numaralı Warriors Pet ve 4 numaralı Beyond the Epoch. Bu 3 ismi ayrımsız olarak öneriyor küçük ve orta ölçekli kuponlarda sevgili Aykut, ama geniş oynayanlar 6 numaralı Dragon Blue, 8 numaralı Artax ve 1 numaralı Çavdarlı'yı yazarak bu koşuyu geçebilirsiniz dedi. Günün son koşusunda sıralama 2, 3, 4 küçük ve orta ölçekli kuponlar için yeterli. Geniş kurgular 6, 8 ve 1 şeklinde dedi. Evet, çok teşekkür ederiz Aykut. Değerli vaktini bizler için ayırdın.
Ben çok teşekkür ederim. Herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. Sana da iyi yayınlar Ufuk'cum. Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Teşekkür ederim. Evet, Aykut Balcı hattımızdaydı sevgili dinleyiciler. Kendisinden Bursa yarışlarını dinledik. Bursa yarışları ile ilgili değerlendirmelerde bulundu. Sevgili Aykut, iki tane bankosu vardı. Kimdi onlar? 1 numaralı Golden Score günün birinci koşusunda, günün üçüncü koşusunda da 1 numaralı Çelik Toynak net bankolarıydı. Evet, eğer radyonuzu yeni açtıysanız sevgili dinleyiciler, kaçırdığınız hiçbir şey yok. Çünkü neden? Yapmanız gereken şey çok kolay. Son düzlüğe hemen üye oluyorsunuz ve üye olduktan sonra uzman yorumları, hazır kuponları ücretsiz olarak kontrol edebileceksiniz. Aynı zamanda Türkiye'nin 7. yapay zeka destekli at yarışı, sanal at yarışı bayisi son düzlükte kuponlarınızı oynayabileceksiniz ve çeşitli kampanyalardan yararlanıyor olacaksınız. Nedir bu kampanyalar, hemen bahsedeyim. Yeni üye olduğunuz zaman sevgili dinleyiciler 2500 TL'ye varan hediye fırsatından yararlanacaksınız ve altılınız 5'te kalsa bile artık %50'si iade olarak hesabınıza geçecek. Oynamış olduğunuz minimum 500 TL'lik kuponlarda altınız 5'te kalsa bile yarısı, yani %50'si ertesi gün hesabınıza iade olarak geçecek. Gene müşterek bahislerde %25 ekstra kazanç son düzlükte olacak. Bu kampanyaya katılmak için ne yapmanız gerekiyor? Önce son düzlüğe üye olmanız gerekiyor. Sonrasında kampanyalar bölümünde kampanyaya katıl butonu tıklamanız gerekiyor sevgili dinleyiciler. Kampanyaya katıl butonu tıkladıktan sonra da çeşitli ödüllerden ve kampanya dahilinde olan hediyelerden faydalanmış olacaksınız. Evet, Güneydoğu'ya gideceğiz, Şanlıurfa'ya. Şanlıurfa'da bugün dediğim gibi 7 koşulu bir yarış programı var demiştik. Günlük koşusuyla start alacak 7'li Ganyan ve 7'li Plasa'ya. Orada da sevgili Menderes Avşar, eski jokey bizleri bekliyor. Günaydın diyelim kendisine.
Günaydın, günaydın Ufuk Bey. Bizi dinleyenler hepsine selamlar, saygılar. İyi haftalar diliyorum şimdi.
Evet Menderes, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz umarım Ufuk Bey.
Teşekkür ederim, ben deyim. Günün ilk koşusu bugün saatler 18.30'u gösterdiğinde şartlı 4 mücadeleyle başlayacak ve hem 7'li plase hem de 7'li ganyan bu koşuyla start alacak. 3'lü 3 yapan bir Pervari var ama koşunun favorisi 2 numaralı Kanatlıoğlu. Neler söylersin günün ilk koşusunda?
Bugün başlamadan önce söze herhalde bugün Yedili Ganyan devirli olmak üzere herhalde yarışa başlayacağız.
Hı hı.
Bugün Yedili Ganyan'da ben 3 at olarak önersem ayrımsız. 4 numaralı Yusuf Kaptan, sonrasında 2 numaralı Kanatoğlu, en son olarak da 3 numaralı Hızlı İbrahim olmak üzere 3 at olarak önereceğim.
Evet, günün birinci koşusunda 7'li Ganyan ve 7'li Plase'nin ilk ayağında sıralama 4 numaralı Yusuf Kaptan, 2 numaralı Kanatlıoğlu ve 3 numaralı Hızlı İbrahim yazarak bu koşuyu geçebiliriz dedi sevgili Menderes. 4, 2 ve 3 yeterli gördü. Geldik günün ikinci koşusuna, Maiden mücadele Menderes 4 yaşlı Arap atları 1300 metre kum pistte start alacaklar. Burada da 12 isim deklareli, neler söylersin?
Burada da toplamda 5 at olarak önereceğim bir maiden. Herkes artık maiden'dan çıkmaya gayret gösterir. İlk atım tabii ki 6 numaralı Onur Süren. Onur Süren dil bağı takısı değişikliğiyle bugün çok farklı koşacağını bekliyorum. Sonrasında 2 numaralı Engin Reis. Onun ardından 3 numaralı Keşanlı Mücahit. Sonrasında 9 numaralı Esra Kız. En son olarak da 1 numaralı Umudun Denizi olmak üzere 5 at olarak öneriyorum.
Evet, gün ikinci koşusunun maiden mücadele olduğunu söylemiştik. 4 yaşlı Arap atları 1300 metrede start alacaklar. 6 numaralı Onur Süren, 2 numaralı Engin Reis, 3 numaralı Keşanlı Mücahit, 9 numaralı Esra Kız ve 1 numaralı Umudum Deniz. Bu 5 ismi ayrımsız önerdi. Gün ikinci koşusunda altılı ganyanın ilk ayağında Menderes'in sıralaması 6, 2, 3, 9 ve 1 günün ikinci koşusunda. Geldik günün üçüncü koşusuna, Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası koşusu. Bir kupalı mücadele, şartlı 5 bir mücadele, 4 yukarı İngilizler 1800 metre. Burada da son derece kalabalık bir program bizleri bekliyor. 16 isim var. Neler söylersin?
Burada da tabii ki büyük bütçeler için 6 at olarak önereceğim. Yalnız ufak bütçeler ise 3 numaralı Dar Sokağı tek olarak öneriyorum. Rakip arayanlar 4 numaralı Emin Amca, sonrasında 5 numara Period of Dice Sea, onun ardından 11 numaralı Galyon, sonrasında 2 numaralı Pretty Breast, en son olarak da 8 numaralı Lucky Match olmak üzere alt alt olarak önereceğim.
Evet, 3 numaralı Dar Sokak alternatif Bankom dedi. Bu zor mücadelede 3 numaralı Dar Sokak alternatif tekim dedi sevgili Menderes ama geniş kurgular 4 numaralı Emin Amca, 5 numaralı Parade of the Sea, 11 numaralı Gallon, 2 numaralı British Breeze ve 8 numaralı Luca Magic. 3 Banko, rakip 4, 5, 11, 2 ve 8. 3. koşuda Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında Şanlıurfa'da. Geldik gün dördüncü koşusuna, kısa vade 8 mücadele, 4 yukarı Arap atları 1700 metre kum pistte start alacak 14 isim. Koşuda deklareli Girdabınoğlu koşunun favorisi. Bu koşuda neler söylersin?
Burada da yine 5 at olarak önereceğim. Aynı denginde atı koşan safkanlar var. Tabii ki ilk atım 10 numara Girdabınoğlu. Sonrasında 12 numaralı Hilbanoğlu. Onlardan 8 numaralı Dörtnal Bey. Sonrasında 11 numaralı Gökkara. En son olarak da 2 numaralı Atik Atik.
Evet, günün dördüncü koşusunda sıralaması sevgili Menderes'in 10 numaralı Girdabınoğlu koşunda favori ismi. 12 numaralı Hilvanlıoğlu ikinci sırada önerdi. 8 numaralı Dörtnal Bey'i, 11 numaralı Gökkara ve 2 numaralı Atik Atik. Günün dördüncü koşusunda kısa vade 8 mücadelede sıralama 10, 12, 8, 11 ve 2 şeklinde sevgili dinleyiciler. Geldik günün 5. koşusuna, şartlı 5 mücadele, özür dilerim şartlı 4 mücadele, 3 yaşlı İngilizler 1800 metre kum pistte çıkacaklar. Ağırda bir favori var Menderes, %68'lik oynanma oranıyla The Hocus koşunun favorisi. Burada neler aktarırsın bizlere?
Burada 3 at olarak önereceğim. Evet doğru, Dökos bu atlardan çok çok kaliteli bir at ama burada daha çok kendini sergilemeyen safkanlar illaki var. İlk atım tabii ki 3 numaralı Dokuz. Rakip arayanlar ise 6 numaralı Sayan Bey. Sonrasında 2 numaralı Golden Cougar olmak üzere 3 at olarak burada da öneriyorum.
Evet, günün 5. koşusunda 3 numaralı The Hocus önceliğim ama dedi 6 numaralı Sayan Bey ki son derece sürpriz bir isim, şu anda baktığım zaman 4'lük oynanma oranı var ve 2 numaralı Golden Cougar dedi. Bu 3 ismi ayrımsız önerdi. Sıralaması günün 5. koşusunda 3, 6 ve 2 şeklinde Şanlıurfa'da günün 5. koşusunda. Geldik günün 6. koşusuna, handikap 15 dişilere mahsus bir koşu. 4 yukarı İngilizler 2000 metre kum pist 8 isim koşacak burada da. Stormy River'ın %44'lük oynanma oranı var ama 63'te kilosu var. Neler söylersin?
Burada da tabii ki bir dişi yarışı, bir at dışında 6 at olarak burada önereceğim ama ilk atım burada 4 numaralı Sweet Paisley. Sonrasında 7 numaralı Saklı Kaplı. Onlardan 2 numaralı Meryem Sultan. Sonrasında 1 numaralı Store River. Onun ardından 5 numaralı Bohemia. En son olarak da 3 numaralı Deniz Sesi olmak üzere 6 at olarak öneriyorum.
Evet, günün 6. koşusunda 4 numaralı Sweet Passing, sonrasında 7 numaralı Saklı Kapı, 2 numaralı Meryem Sultan, 1 numaralı Stormy River, 5 numaralı Bohemia ve 3 numaralı Deniz Sesi. 4, 7, 2, 1, 5 ve 3 şeklinde sıralaması günün 6. koşusunda Menderes Avşar'ın. Evet, geldik günün son koşusuna, 7. koşuya. 7. koşuda da 13 isim var. Bölünen meydanda sonuncusu aynı zamanda bu koşu. Burada neler söylersin sevgili Menderes?
Burada da Ufuk Bey tabii ki bir aksilik olmazsa meydana artık veda etmesi start avantajıyla 10 numaralı Uğur Meleği çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Bugün için net banko olarak öneriyorum.
Evet, bu koşuda 10 numaralı Uğur Meleği koşmuş olduğu yarışlarda ki istikrarlı bir isimdi ama son koşusunu ölçü almıyor muhtemelen. Adana'da koşmuştu o koşuyu. Ferit Yardımcı ile start alıp 7.likle ayrılmıştı. Bugün daha uygun rakipleriyle start alacak. 10 numaralı Uğur Meleği'ni net banko olarak önerdi Menderes Avşar. Günün 7. koşusunda 10 numaralı Uğur Meleği banko dedi. Evet sevgili Menderes, çok çok teşekkür ederiz bizlere değerli vaktini ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim. Bunu da parantez içinde belirteyim. Uğur Meleği bugün taksi değişikliğine gittiğinden dolayı bugün çok farklı kazanmasını bekliyorum.
Hı hı.
Hani bir aksilik olmazsa bakalım artık geri kalan nasip kısmet.
Evet, 10 numaralı Uğur Meleği'nin önceki yarışlara oranla takalı değişikliği olduğunu söyledi.
Kapalı göz.
Ama son yarışında da kapalı gözlük, dil bağı ve starta kadar kulaklık varmış. Bugün ekstra ne var bunun içerisinde?
Kapalı gözlük çıkıyor. Kapalı gözlük çıktığı zaman bazı atlar 24 derece değişme olasılığı.
Starta kadar kapalı gözlük, starta kadar kulaklık yazılmış. Evet, kapalı gözlük çıkartılmış ilgilileri tarafından. Bugün sadece starta kadar kapalı gözlük kulaklıkla gidecek ve öyle bir yarış yapacak. Zaten orijine baktığınız zaman şimdiye kadar buralarda kalması tesadüf olmuş Menderes.
Evet, evet, evet doğru.
Annesi hanedan, biliyorsun yani bu soy son derecede etkili. Bir kardeşi de zaten üste koşuyor, Eklel. Gene onun anneden kardeşi Balfiliz. O hanedanın kızı. Eklel'le bu sefer şey oluyorlar, dayı yeğen oluyorlar bugün son koşudaki.
Bugün için inşallah meydana veda edecek. İnşallah net bankomuzda bir faydamız olur.
Peki 10 numaralı Uğur Meleğini banko olarak önerdi sevgili Menderes. Teşekkür ederiz Menderes.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar. Bizi dinleyenlere hepsine selamlar, saygılar.
Evet sevgili dinleyiciler, Menderes Avşar hattımızdaydı ve kendisinden de Şanlıurfa yarışlarını değerlendirmesini rica ettik. Bizleri kırmadı sağ olsun. Bugün iki tek önerdi. Bu tekler günün 3. koşusunda alternatif olarak önermişti aslında onu. Dar Sokak, 3 numaralı Dar Sokağı alternatif banko olarak önerdi. Günün 3. koşusunda 3 numaralı Dar Sokak Şanlıurfa Ticaret ve Sanayi Odası koşusunda banko dedi. Sonrasında günün son koşusuna geldi. 10 numaralı isim Uğur Meleği'nden bahsetti. İlgililerinin takı değişikliği şimdiye kadar kapalı gözlükle koşmuştu ama bugün itibariyle starta kadar kapalı gözlük kulaklıkla gideceği, ondan sonra kapalı gözlük aksesuarı çıkarılacağına dair bilgi verdi. Bu aksesuar değişikliğinde yarayacağını ve farklı kazanması gerektiğini söyledi. Eski bir jokey gözüyle ki Menderes Avşar bildiğiniz üzere sevgili dinleyiciler, Doğu illerinde, Elazığ'da, Diyarbakır'da, Şanlıurfa'da dönemin en iyi jokeylerinden birisiydi. Bu tür ince detaylardan da bahsetmesi gerçekten de bizler için büyük bir şans olduğunu düşünüyorum. 10 numaralı Uğur Meleğini bank olarak önerdi. Evet sevgili dinleyiciler, son düzün sunduğu Foto Finiş'te dediğim gibi kampanyalardan yararlanmak çok basit. Hemen üye olduğunuzda nasıl üye oluyorsunuz hemen onu da söyleyeyim. Aplikasyonlarınızdan son düzlüğü indiriyorsunuz. İndirdikten sonra son düzlüğe üyelik işleminiz gerçekleşiyor. Ve yeni üye olduğunuzda diyelim 1000 liralık oyun oynadınız. Ertesi gün tekrar 1000 lira hesabınıza gelecek yeni üyeye özel. Sonrasında eğer oynamış olduğunuz kuponlar o gün için 5'te kaldıysa hiç üzülmüyorsunuz. Çünkü oynamış olduğunuz kuponların yarısı, yani minimum 500 TL diyelim 1000 liralık oyun oynadınız, 5'te kaldınız, 500 TL'si hesabınıza ertesi gün iade olarak geri gelecek. Diyelim müşterek bahis oynuyorsunuz, ikili, çifte ve buna benzer birçok müşterek bahislerde kazanç sağladığınızda %25 ekstra kazancı da gene son düzlük sizlere armağan edecek. Bunlar için ne yapmanız gerekiyor? Önce son düzlüğe üye olmanız gerekiyor. Sonrasında kampanyalara katıl butonuna tıklamanız gerekiyor.
Ve ondan sonra keyifli bir şekilde son düzlükte güvenli bir şekilde oyunlarınızı oynayabileceksiniz. Sevgili dinleyiciler, son düzlüğün sunduğu Foto Finish'in de bugünlük sonuna geldik. Yarın salı, yarın gene ben mikrofonların başında sizlerin karşısında olacağım. Bizlere değerli vaktinizi ayırdığınız için çok çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Son düzlükte kalın ama Radyospor'da da kalın sevgili dinleyiciler. Hoşça kalın.
Şampiyonlar son düzlükte kazanır. At yarışlarının yeni adresi Son Düzlüğün sunduğu Foto Finiş sona erdi.